Fatma'nın bebeğine ne oldu? Fatma, zihinsel engelli bir kız çocuğu olarak evli ve iki çocuk babası Ahmet'le yaşadığı olaylarla gündeme gelmişti. Ahmet tarafından zorla tutulduğu, şiddet gördüğü ve dilendirildiği iddiaları şok etkisi yarattı. Ancak bu zorluklara rağmen Ahmet ve annesini ailesi olarak görüyordu. Fatma sonunda Ahmet'ten ayrılmayı başardı ve ailesinin yanına döndü. Ancak hamile olduğu ortaya çıktı ve D N A testi sonucunda bebeğin babasının Ahmet olduğu kesinleşti. Fatma bu süreçte TikTok'ta canlı yayınlar yaparak bebeğiyle dikkat çekti. Ancak bebeğin beslenemediği, aç ve zayıf olduğu iddiaları izleyicileri derinden sarsmıştı. Bebek yıkanmadığı için mikrop kapmıştı ve bu durum izleyicileri çok üzdü. Fatma'nın bebeği devlet korumasına alındı ve şu anda devlet yurdunda kalıyor. Fatma bebeğini geri almak istiyor. Ancak izleyiciler bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Siz bu olayı hatırlıyor musunuz?